Ve Adana, on yedi yaşındaki Suriyeli Ali Hemdan polis denetimine yakalandığı sırada kullandığı otomobille kaçmaya başladı. Genç izini kaybettirmek için araçtan inip koşarak sokak aralarına daldı. Polis de durması için havaya uyarı ateşi açtı ancak genç kaçmaya devam etti. İkinci uyarı ateşinde ise polisin silahından çıkan kurşun gence isabet etti. Hastaneye kaldırıldı genç ama tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Görevden alınan polis memuru çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.
Kontrol noktasında polisin dur ihtarına uymadığı sokak sokak kaçan Suriyeli genç polisin uyarı ateşiyle hayatını kaybetti. Olay yirmi yedi Nisan Pazartesi günü Adana'da kayda geçti. Polis Seyhan ilçesinde kimlik denetimi yapıyordu. on yedi yaşındaki Suriyeli Ali Hemdan polisi görünce aracıyla kaçmaya başladı. Polisin takibine takılan Suriyeli genç bir süre sonra araçtan inip ara sokaklarda izini kaybettirmeye çalıştı. Polis dur ihtarı için havaya uyarı ateşi açtı ama genç kaçmaya devam etti. Polisin ikinci ihtar ateşi ise gence isabet etti. Olay yerine gelen sağlık ekibi Suriyeli genci hastaneye kaldırdı. Ancak yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olay sonrası devreye Adana Valiliği girdi. Valilik incelemelerin ardından yazılı açıklamada bulundu. Açıklamada gencin uyarı ateşi sırasında kazan yaralandığı ve açığa alınan polis memuru hakkında da adli ve idari soruşturma başlatıldığı ifade edildi. Polis memuru çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.